Bugün evde nasıl PCB tasarlayıp ürettiğimi, bunları nasıl değerlendirdiğimi, ne gibi uygulamalar yapabiliriz, bunlar hakkında konuşacağız. Atmega 328PU işlemcisini SMD halini alıp kendi PCB'mizi çizeceğiz, programlayacağız, bootloader atacağız. Bu tarz bir uygulama yapmak istiyorum. Hadi videomuza geçelim.
PCB'min üretimini ütü metoduyla yapacağım. Kullanacağım PCB bu. PCB'mizi basabilmemiz için ben kağıt <laughs> kullanıyorum, yağlı kağıt. Apartmanlarımın girişlerine vesaire bırakılan kağıtları topluyorum. Hani dışarılarda, mağazalarda bulduğum kağıtları topluyorum. Bunları baskı için kullanıyorum. Lazer yazıcıma yerleştirdim kağıdımı. Top copper olarak baskı alacağım. Top copper ve borj mirror şeklinde çıktı alacağım çünkü üst katman basıyorum buraya. Onu ütülediğimde buraya düz şekilde çıkacak. Diğer türlü aynalanmış görüntüsü çıkacaktı buraya. HP'nin LaserJet modeli var elimde. Onu kullanıyorum ben. PCB çıkarmak için şu şekilde. O kısmını keseceğim. PCB'mizin yüzeyini sıfır zımparayla güzelce zımparaladım PCB'min yüzeyini. Şimdi ütülemeye geçelim. Kestiğim PCB'nin üstüne dergi kağıdından çıkarttığımız baskıyı şu şekilde yerleştirip ütülemeye başlayacağım. Ütüyü üzerine bastırdım. Belli bir süre ütüledikten sonra PCB'mizi soğumaya bırakıyorum 5-10 dakika. PCB'min üzerini birazcık suyla yumuşatıyorum. Daha sonrasında birazcık sabun sürüyorum üzerine. Yavaş yavaş bunu fırçalamaya başlıyorum. PCB'miz gayet güzel bir şekilde çıktı. Birazcık şuralarda dağılmış, ısıyı fazla verdiğim için. Oraları maket bıçağıyla ufak rötuşlar yapacağım. Daha sonrasında PCB'mizi aside atabiliriz. Asit için peridrol ve tuz ruhu kullanıyorum. 3 ölçek tuz ruhuysa bir ölçek peridrol koyuyoruz. PCB'mi asitin içine atıyorum.
Bu şekilde bir 5-10 dakika beklemesi gerekiyor. Daha sonrasında PCB'mizi çıkaracağız içerisinden. PCB'miz hazır. Biraz çalkaladım. Şimdi yıkayacağım, zımparalayacağım. Daha sonrasında lehimleme kısmına geçeceğiz. PCB'nin yüzeyini sıfır zımparayla güzelce zımparalıyorum. Şu şekilde gayet güzel çıktı PCB'miz. Şimdi PCB'mizi deleceğim. Bir tane dramelim var bu şekilde. 1 mm matkap ucu taktım. Şimdi sıra lehimlemekte.